Merhaba arkadaşlar. Bugün gittik size verdiğimiz sözü tuttuk ve Roblox Adopt Me oynayacağız dedik. Sözümüzü tuttuk. Adopt Me'ye girdik arkadaşlar. Yaman arkadaşımızla birlikte Yaman bana bu işi öğretiyor çok güzel şekilde. Bakalım Adopt Me'de neler yapabileceğiz. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Oyunumu beğenirseniz eğer hemen yorumlara abi çok güzel devamını çek demeyi unutmayın. Çünkü Adopt Me sınırları olmayan bir oyunmuş. Biz de bunu sizlerle birlikte sonsuza kadar oynamak istiyorum. Tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.
Evet, size verdiğim sözü tutuyorum arkadaşlar. Bugün Adopt Me oynayacağız. Yanımda Yaman arkadaşımla birlikte Adopt Me'ye giriyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakın. Çok güzel kendi eşyalarımızı dizdik. Her şeyimizi dizdik. Sizin için gittik, çalıştık, dedik. İlk parama gittim sizler için. Alt kral yumurtası aldım arkadaşlar. Bu kral yumurtasını şimdi bu bölümde açacağız sizlerle birlikte. Bakalım ne çıkacak içinde. Ben de çok merak ediyorum doğrusu. Çok güzel bir şey bekliyorum içinden. Hemen gidelim şöyle. Şimdi görevler varmış bu oyunda. Hemen o görevleri yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra ne çıkacak göreceğiz hep birlikte. Hemen ilk görevimiz okula gitmek arkadaşlar. Hep birlikte gideceğiz. Bu oyuna da yeni başladım bu arada, biliyorsunuz zaten. Yaman bu arada bana bir köpek verdi. Abi dedi kimseye verme dedi bunu. Bu dedi çok dedi değerli bir köpek dedi. Ben dedi bunu çok seviyordum. Tabii şu an kendisi gitmiş unicorn falan çıkarmış. Gitmiş kendine villa almış ya. Ya dur bakalım, o epeydir oynuyor. Bir senedir oynuyormuş. Artık biz de çıkartacağız bu ejderhaları falan, görüyor musun? Sırf bana hava atmak için bu ejderhayı aldı. Abi diyor senin ejderhan yok diyor. Hemen okulun içine girdik arkadaşlar. Evet, görevlerimiz içinde duş var, uyku var. Hemen şimdi geçelim. Burada okula gelmişken hemen bu görevimizi de yapalım, uyuma görevini. Geldik şimdi hemen bir uyuyalım şöyle bir. Görevlerimizi sıra sıra yapalım. Ama bir şey diyeceğim, gerçekten çok hoşuma gitti biliyor musunuz bu oyun? Yumurtamdan ne çıkacak sizden daha çok merak ediyorum. Gerçekten söylüyorum ya. İnşallah unicorn çıkar. Unicorn'u çok istiyorum doğrusu. Evet, ben bu oyunu hiç bilmiyordum biliyorsunuz değil mi? Yaman bana öğretiyor bu oyunu. Yaman! Yaman dostum gel benimle birlikte gel. Ha, Yaman oradaymış zaten. Hadi gidelim buradan. Ha, Yaman diyor ki benim daha önce bir hesabım daha vardı diyor. Bu hesabımı diyor benim diyor banladılar diyor. Çaldılar mı, banladılar mı? Çalmış, banlamışlar. Kötü bir şey mi yaptın dostum? Bak doğru söyle bana.
Aa, ne diyor? Herhalde birini hackleyecekmiş, ondan dolayı. Bakın duş alma görevimiz vardı, onu yapmaya gideceğiz şimdi. Hemen gidelim bir. Yaman gel dostum, neredesin? Seni bekliyorum burada. Ha geldi hemen. Aa, ejderhayla geldi. Adam uçuyor ya. Bu arada ben diğer bölümlerde şey alacağım arkadaşlar. Bu ejderhaların falan evcil hayvanlarımızın üstüne binebiliyormuşuz. 150 Robux istiyormuş, hemen alacağım. Diğer bölümümüzde öyle çekeceğim. Hemen hızlı hızlı görevlerimizi yapalım diye. Hemen bunları alalım biz hızlı hızlı. Güzel bir de villa alalım mı kendimize, ne dersiniz? Yes! Evet. Şu an ben kendi evimi beğenmiyorum doğrusu. Yaman'ın evine gidiyoruz. Yaman'ın evinde bir villası var. Hemen o villada bir görevlerimizi yapalım. Ondan sonra bakacağız. Şu an Yaman dedi ki bana jacuzzi'm var dedi. Abi dedi bana gel dedi. Hemen gideceğim onun bir jacuzzi'sine bakayım bakayım nasılmış. Güzel mi acaba? Gel bakalım, üstü kata çıktım. Çıktım. O yumurtam gelmedi. Gel böyle. Heh, geliyor. Tamam gel gel gel. Hop. Yaman banyon nerede dostum? Beni banyona götür. Hop. Oo, bahsettiği gibi jacuzzi'si varmış ha bu arada. Oo, hemen yumurtamı gireyim. Hemen ondan sonra ben de gireyim içeriye. Oh. Hemen girdim. Tamam. Ha, bu arada görevim doluyor. Hemen hızlıca bu görevi tamamlayalım. Ondan sonra ne görevimiz var? Galiba bir kamp alanı görevimiz var. Hemen kamp alanına gideceğiz arkadaşlar. Hop, bu görev tamamlandı. Paralarımız artıyor. Ya ben bir yanlış yaptım. İlk girdiğim zaman kendime kötü bir ev aldım. O evi hemen değiştireceğiz bir iki bölüm sonra. Haberiniz olsun. Ondan dolayı bütün paramı harcadım ben. Bir limonata falan yerleri açmayı düşünüyorum. Hemen şimdi gidiyoruz, kamp alanına gireceğiz. Baya güzel bir ev yapmayı düşünüyorum kendime. Herhalde bu Robux'larla çok güzel evler alınıyormuş. Sizden yorumlarda en güzel evleri bana önermenizi istiyorum arkadaşlar. Yaman hadi beni götür dostum kamp alanına. Evet, kamp alanına doğru yola çıktık arkadaşlar. Hemen yumurtamdan sizce ne çıkacak? Bir sürü yorum bekliyorum. Bakın tamam mı? Şimdi yapın ama. Hepinizden tahmin bekliyorum. Ama ben ne istedim hepiniz biliyorsunuz değil mi? Kocaman bir unicorn istiyorum. Doğruya doğru. Çok havalı, çok güzel, üstüne binip gidince çok baya baya güzel görünüyor ya. Yaman dostum beni beklesene.
Tamam, devam edelim hemen. Bakalım kamp alanı uzakta mı ya Yaman? Dostum kamp alanına doğru. Yaman acıkmış. Bu arada pizzalar falan bayağı güzelmiş. Bu oyun gerçekten içime sindi. Bu oyun devamı ve sonsuzmuş bu oyun, biliyor musunuz? Bu oyunun devamını çekeceğim sizler için. Nasıl olmuş sizce? Yaman'la birlikte aynı kıyafetlerimi almam mesela, kankayız biz biliyor musunuz? Ondan dolayı öyle aldık. Yaman'la birlikte bundan sonraki videoları çekebilirim, haberiniz olsun. Yaman Mersin'deydi. Bugün geldi. Dün çekecektim bu videoyu size aslında ama Yaman yeni geldi ondan dolayı. Ben bilmiyordum, o bana öğretiyor şu anda. O duş görevimiz de geldi bu arada. Aman tanrım. Kamp alanına yürüyerek geldiğimiz için zamanı mı doldu bunun? Evet, hemen oyun parkına gidiyormuşuz bu arada. Oyun parkı görevimiz varmış. Oyun parkını gerçekten çok merak etmeye başladım. Güzeldir bence oyun parkı. Hemen o hastane görevi de geldi. Bunların hepsi üst üste geliyor ya böyle. Yaman hastane nerede dostum? Ama önce park alanına gidelim. Oo, Yaman bisiklet verdi bana. Hemen hızlıca gitmemiz için. Keşke önce verseydin ya kardeşim bana ya. Hemen hızlı hızlı yapardık buraları. Hiç kimseyi bekletmezdik. Oo, bisiklet de bayağı güzel sürülüyor ha bu arada. Evet. Hemen geldik oyun parkına girdik. Bakalım oyun... Oo, ne oldu Yaman? Oo! Oo, derelere sıçrattı beni. Süper bu. Çok eğlenceli. Tamam, hemen geçelim bir buna bakalım. Buna binsek mi acaba ya? Bir şey diyeceğim ama buna binince benim başım dönebilir ha. Hadi şöyle bir üstüne atlayayım bakayım. Binsem mi? Binsem mi acaba? Hadi bir bineyim bakayım ne olacak. Şöyle yanlış tıkladım. Hemen tıkla tıkla tıkla. Yu yu yu. Heh, tıkladım. Hemen bindim üstüne ama hareket etmiyor. Neyse biz hemen park görevimizi burada tamamlayalım. Şimdi hemen yumurtaların görevini yapmaya başlayacağız. Yumurtamızı bu bölümde çıkartacağız arkadaşlar. Çatlıyorum şu anda meraktan ne çıkacak diye içinde. Parkın içinde gezinelim biraz. Yaman bitmek üzere dostum, benim görevim bitti. Oo, 383 dolarım oldu. Ay bu arada yumurtamızın bir kademesi doldu, farkında mısınız? Hemen bundan sonrakiler hızlı hızlı dolacağını söylüyor Yaman. Hemen 5 dakika içinde bu işi bitireceğimizi söylüyor. Bu yumurtadan çıkartacağız. Abi diyor, senin merakını gidereceğim. Adam kocaman araba almış, gördünüz mü? Ben de alacağım. Hemen gidiyoruz buradan, hastaneye gidiyoruz. Bir yumurtama baktırayım, neyi var? İyi mi? Sağlıklı mı? Mutlu mu? Baktıralım, belki bize unicorn'u verir.
Evet. Hastaneye geldik. Bir baktırayım bakalım. Hem ben gireyim hem yumurtamı sokayım hastaneye. Ne var acaba? İyi mi? Doktor bey. Doktor bey hemen bize bir bak bakayım neyimiz var. Evet, Cesur Murat diyor. Sen diyor turp gibisin diyor. Senin hiçbir şeyin yok diyor. Yumurtanı alıp gidebilirsin diyor. Aa Yaman. Yaman neredesin dostum? Hemen lan yumurtam da yok benim. Nereye gitti? Yaman yumurtam nerede? Ay yatırdın mı sen yumurtamı? Bak bak içeriye gitmiş yumurtamı yatırmış benden habersiz. Heh, geldi. Tamam. Aa, bu arada görevimizin yarısı tamamlandı arkadaşlar. Hemen maceraya devam ediyoruz. Aa, bu arada yemek yememiz lazımmış. Hemen gidelim bir pizzacıya gidelim. Çok güzel bir pizza yiyelim. Ama ben bol malzeme istiyorum, tamam mı? Yes! Hemen. Hemen her şey olsun içinde. Bol bol koysunlar. Ya bir şey diyeceğim bu arada. Böyle 5-6 tane pizza alsam, üstüme koysam, acıktığım zaman bunları istediğim zaman yiyebilir miyim? Her defasında böyle gidip pizzacıda falan yemeye gerek olmasın ya. Çok mantıklı değil mi? Hemen geçelim buradan. Bir bakalım. Ha, bu arada araba almayı unutmayacağım kendime. Unutmayın bunu, bak görürsünüz birkaç bölüm sonra kendime bir alacağım. 1 dolarmış pizza. Süper. Keşke gerçekte de bu kadar ucuz olsa, değil mi? Hemen pizzamı yiyeyim. Ondan sonra bir tane de yumurtama pizza alayım. O da yesin. O yesin ki büyüsün. Hemen içinden bir şeyler, güzel bir şeyler versin bize. Evet. Hemen bir tane de ver bakayım sen. Ver bakayım. Üstüne bir de ketçap atayım mı yumurtam? Hemen ketçap da attım yumurtamın üstüne. Evet. Tamam, hemen bakayım nasıl yiyecek, çok merak ettim. Aa, bildiğiniz pizza yiyor ya bu. Aa, afiyet olsun yumurtacığım. Evet. Şu an kahve görevimiz geldi. Kahve görevi için gidiyoruz. Bir kahve içelim. Susazmışız galiba. Hemen gidelim bir kahveciye. Bu arada kendime limonata böyle şeyi alacağımı söylemiş miydim? Ondan alacağım. Başka şeyler varsa onlardan da alacağım. Robux'ta alınıyormuş hepsi. Hemen geldim. Hemen bakalım içeride ne var. İlk defa geldim buraya. Merhaba dostum. Bize bir espresso yapar mısın bol sütlü? Hemen 2 dolar diyor. Hemen aldık kahvemizi, içelim bakayım lıkır lıkır. Oh, yarasın yarasın. Yumurtamızın bu arada açılmasına çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Evet. Huh! Ne çıkacak acaba ya?
Hemen hadi, diğer görevimiz ne? Hemen bakalım. Bakalım bakalım. Hemen uyumaya gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Nereye gidelim? Yamanlara gidelim mi? Size söylediğim gibi evimi hepinizden saklıyorum bu arada. Hemen Yamanlara gidiyorum. Hemen bu görevi tamamlayalım. Hemen bu yumurtamızı açmak istiyorum. Evet, az kaldı. Nefesimi tuttum, bekliyorum ya bu yumurtadan ne çıkacak diye. Hemen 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 hızlı hızlı. Evet. Yaman arkadaşımın da bir kanalı var biliyor musunuz? Daha yeni açtı. Sizlerle zamanı gelince onları da paylaşacağım. Yaman'ı da takip edeceksiniz. Yaman dostum, beni götür bakayım. Nerede uyuyacağız? Evet. Oo, Yaman hemen unicorn'unu yatırdı. Ben de şurada bir uyusam ne yapsam ya? Hemen gel bakayım. Ay yanlış, benim yumurtam gelmemiş. Benim yumurtamı getir. Nerede, merdiven nerede mi kaldı yine? Ya hiç dikkat etmedim ha. Dikkatimi çekmedi. Hemen geçeyim bir yumurtama bakayım. Gel gel buraya gel. Ha, beni takip et. Hadi çık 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 çık. Ha, geldi hemen. Geç uyu da büyü bakalım. Ne çıkacak içinden çok merak ediyorum dostum. Hemen uykuya yatırdık. Hemen biz de yatalım burada. Uyku görevimizi tamamlayalım. Evet, dolmak üzere. Bir şey diyeceğim. Daha yeni ne fark ettim biliyor musunuz? Dur bakayım doğru mu? Şimdi hemen uykudan uyanayım bir bakacağım. Eğer öyle olursa çok güzel olacak. Hemen açabileceğim burada yumurtamı. Hemen açayım bakayım görev kutusunu. Bak bir tane daha uyku görevim var. Yumurtamı hemen yatırsam mı acaba? Hemen hemen uyumam lazım. Yumurtam açılıyor. Açılıyor, ne çıkacak? Bu ne? Yaman bu nasıl? Yaman bu Red Panda. Güzel mi? Yaman diyor ki çok güzel abi diyor. En üstün diyor. En üst seviyelerde bir şey diyor. Red Panda sizce nasıl? Hemen yorumlarda bekliyorum. Bak kesinlikle yazmayı unutmayın. Red Panda nasıl arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Bu bölümümü burada bitiriyorum. Red Panda'nın nasıl olduğunu bana yazmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Ve bu bölümün devamını istiyorsanız Adopt Me bölümlerinin bana hemen bildirin. Ben de ona göre Adopt Me oynamaya devam edeceğim. Sizlere kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Cesur Murat abiniz sizi çok seviyor. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz ve videoma like atmayı. Görüşmek üzere. Bay bay.